Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Baloncuk.
Evet. Eylül'e şöyle Barbie'li baloncuk. Ah, odakla. Baloncuk aldık bakalım. Yapacağız. Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Evet, üflüyorum. Hazır mısın?
Üfle. Şöyle balon çıkacak.
Şöyle. Hadi bakalım.
Rengarenk çıkıyor biliyor musun? İçinden rengarenk çıkıyor.
Rengarenk mi?
Ha.
Nasıl yani?
Görmedin mi?
Görmedim.
İstersen üfle de gör.
Yapıyorum, bekle bakalım.
Bak. Gördün mü?
Ha. <laughs> Yakala yakala. Oo, ben de burada bir tane yakaladım.
Benim yetişiyor.
Bak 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 bak.
Anne, köpek vardı içindeki.
Oo, çok çıktı.
Wow. Çok batır ya, çok güzel oluyor.
Dur bekle. Hadi yap bakalım. Oo.
Kafamda da
Nereye gidecek?
çok eğlenceli.
Evet. Wow.
Kendim şey yapıyorum.
Ay. Ben de bunu tutacağım. Biraz geri git ama göremiyorum seni.
Anne kafamdan geçti gitti.
Allah, kafamda patladı gerçekten. <laughs> Nereye?
Balon gidiyor. 1, 2.
3.
Ay.
Çok yukarı yaparsan ağzına girer. Oo. Çok güzelmiş bu.
Sen de.
Karanlık gözüküyorsun.
Evet.
Tamam mıdır? Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam.